Balık çıkarız.
Balık işte.
Balık abartı mı içerideki hocam?
İşte deminkinden daha deli. Yavaş yavaş kemikler hem kilo hem de kemikler yavaş yavaş yaşlanmaya bağlı olarak bükülme hareketi izlerler.
Kilo aldıkça uzuyor yani. Sing. Bak hareketleniyor. Devamlı hava çıkartırken çok fazla hareketleniyor. Normalde bu hareket yapmıyor balık.
Hmm.
Çok hızlandı ya.
Ne hızlanmış balık? Yok be.
Dönüyor muyum ben?
Bir yasal düzenleme getirildi. iki bin yirmi yılına kadar e, orfoz ve laos balığını yakalamak e, yasal düzenlemeyle yasaklandı şu an. Düzenleme yerinde oldu. E, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın Su Ürünleri e, Müdürlüğü'nün e, bu konu hakkındaki duruşunu gösterdi. Çünkü iki bin on yılında e, orfoz ve laos balığının ülkemizdeki tüm sulardaki e, üretimi beş yüz tondu. Şu an e, geçen beş yıl itibariyle bu yüz altmış altı tonlara kadar indi. Zaten ülkemizde e, bu balıkları yakalama için asgari bir boy vardı. kırk beş santimden aşağısını yakalamamak gerekiyordu. E, fakat bu stokların da azalmasın, azalmasından dolayı böyle bir e, yöntem bulundu. Bir yasal düzenleme getirildi. Ben bu yasal düzenlemeyi yerinde buluyorum. Fakat e, bazı eksiklerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, birincisi denetleme sorunu. Bu yasal düzenlemeden sonra bir denetleme sorunu. İkincisi devletin e, sosyal devlet çerçevesinde bu yasağı getirirken tüm paydaşlara, balıkçılara, lokanta, lokantacılara, herkese, bu mağdur olan kişilere bir sosyal devlet çevresinde, çerçevesinde yardım etmesi gerekiyor. Bu mağduriyetin ortadan kalkması gerekiyor. E, bölgemizde Şu an kalın parakatayla uğraşan benim bildiğim yaklaşık iki yüz elli tane e, kayıtlı tekne vardır. E, kalın parakatadan ya da avcılıktan çıkan orfoz balığı, laos balığı e, şu an tekrar denize bırakılmak zorunda. Çünkü ya-, yasal düzenleme getirildi. Bizim yaptığımız araştırma, araştırmalar tekrar denize bırakıldığında e, o balığı yaşatabilmek. Çünkü sürdürülebilir ilke, sürdürülebilir ekosistem ve sürdürülebilir balıkçılık ilkesinde çalışıyoruz. E, tekrar denize bıraktığımızda o balık nasıl yaşayacak? Şimdi yapılan uygulamalara baktığımızda ulusal, uluslararası bırakma kurşunlar kullanılıyor ve e, bırakma sepetleri kullanılıyor. Bizim üniversitemizde yapılan araştırmalara baktığımızda e, biz basınç tedavi tankları oluşturduk. E, çünkü bu balıkların yüzde sekseni barotravmaya maruz kalmış oluyor. E, bu balıkları tekrar e, yaşama alanlarındaki atmosfer, atmosfer basıncından yaşama alanlarındaki basınca indirerek e, basınç tedavi tanklarımızla tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde bu balıkları canlı tutmaya çalışıyoruz. Şu an yasal düzenlemeyle yasak avlanması, satılması ve nakledilmesi yasak olan orfoz ve laos balığı kaya balığı türlerinden. Şu an e, iki türe yasak geldi bölgemizde. Fakat e, bölgemizde altı tür bulunmakta. Kaya balığı türlerinden altı tür bulunmakta. E, bu balık geç büyüyen, yavaş büyüyen ve geç olgunluğa ulaşan bir balık. E, bu balık çok lezzetli. Dolayısıyla İskenderun Körfezi deyince ilk akla gelen balıklardan kaya, kaya balığı türleri. Neslinin korunması anlamında önemli. E, bu bağlamda e, balığı koruma, korurken, e, ekosistemi korurken bizim balıkçıyı da korumamız gerekiyor. E, çünkü bir nebze biz balıkçıların geleceğini aslında koruyoruz. E, balıkçı şu an yakalayıp da e, daha sonra dört beş sene sonra göremeyeceği balığı aslında şu yasal düzenleme getirilerek e, balıkçının geleceği de korunuyor. Bölgemizde özellikle parakete avcılığında Mart-Nisan aylarında tek geçim kaynağı bu türler parakete avcıları için. E, bölgemizde bulunan yaklaşık iki yüz elli tane balıkçıya e, genelleme yapacak olursak ülkemizdeki kalan para, e, kalın paraketacılara Mart-Nisan ayında bir destekleme düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tamam.
Ha, ölmezler zaten.
Tamam, bırakabilirsin.
Lazım. Çünkü aksi takdirde şeyini azaltabiliriz. Yani çoğalmasını azaltabiliriz. Hangi tür olursa olsun dış ülkelere göndermemeliyiz, yememeliyiz, satmamalıyız. Aksi takdirde, bir daha söylüyorum, çoğalmasını engelleriz.